Herkese iyi akşamlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on sekiz Şubat Perşembe günü akşam onu çeyrek geçiyor ve arkadaşlar gümüş kısa vadeli günlük analizimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, dün gümüş gram yatay, ons hafif yukarı demiştik ve özet kısmında da dünkü videonun sonunda ons gümüşte yirmi yedi nokta iki dolar üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder demiştik. Yine yirmi sekiz dolar sağlam direnç, yirmi altı nokta sekizde sağlam destek yazmıştık. Gram gümüşte de oldukça yatay bir hareket var. Yatay harekete devam. altı on üç altında kalmamız hoş değil demiştik. Destek dirençleri de altı sıfır sekiz, altı sıfır iki, dirençte altı on beş, altı yirmi bir, altı otuz bir demiştik arkadaşlar. Şimdi hemen ons grafiğine dönersek dünkü çizdiğimiz noktalar burada duruyor. Bakın şu kırmızı trend çizgisini görüyorsunuz. Bu trend çizgisinin e, tam o noktada kapatmıştık dün. Bugün de o noktayı test ettik. Yani yirmi yedi buçuğu. yirmi yedi buçuk bizim için biliyorsunuz e, ilk direnç noktasıydı. O noktayı da geçemedikten sonra da aşağı doğru gelmeye başladık. Dün için bizim için yirmi yedi nokta iki önemliydi. Bugün ise yirmi yedi nokta üçlerin üzerinde kalmamız gerekiyordu. Ancak şu an e, yirmi yedi nokta sıfır yirmi yedilerde geziniyoruz. Dolayısıyla ben e, ufak da olsa bir düşüş trendinin burada başladığını görüyorum. E, bu trendin, e, şu düşüş trendi bakın burası. Şöyle uzaktan bakarsak ne kadar küçük olduğunu anlayabiliyorsunuzdur. Ama bu bir düşüş trendi mi? Şu an için evet. E, gram tarafında vermeyeceğim ama ons tarafında sinyalleri vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Küçük de olsa büyük de olsa bunlara devam edeceğiz. Şimdi ilk destek noktası neresi olacak tabii ki bu düşüş noktasının? Bizim şu e, büyük düşüşten sonra otuz dolardan yirmi beş buçuklara, yirmi beşlere doğru gelirken buradan bir tepki yükselişi olmuştu. Buranın da kabaca paralelini alırsak yani biz şöyle bir hareket yapıyoruz. Dolayısıyla burada alt noktamız yine yirmi altı nokta sekiz, yirmi altı nokta dokuz, hatta artık yirmi yedi dolarlar bizim için önemli destek seviyesine kaydı. Üst tarafta da şöyle düşen bir şöyle düşen bir çizgi çizersek burada da yine yirmi yedi buçukların bize direnç olarak karşımıza çıkacağını gösteriyor. Biz aslında yirmi sekiz dolarla yirmi altı nokta sekiz dolar arasında bir hareket yapıyorduk. Ancak şu an düşüş hareketine dönmemizle beraber üst tarafta yirmi yedi buçuk, alt tarafta yirmi yedi dolar arasında ben bir birkaç gün daha arkadaşlar burada sıkışmasını bekliyorum. Sonrasında da e, gelecek hafta yirmi dört yirmi beş Şubat'tan sonra asıl hareketliliğin başlayabileceğini düşünüyorum. O zaman tabii ki analiz edeceğiz. Hangi yöne kırılım olursa onun bilgisini verdikten sonra da sonra yeni bir dirençler e, karşımıza çıkacak. Burada ilk nokta yukarıda yirmi sekiz, aşağıda da e, yirmi altı nokta sekiz ve alt tarafta da yirmi altı dolarlar gözüküyor. Ama şu an için biraz erken, birazcık daha e, sıkışma durumu söz konusu olabilir ve buradan da ben dediğim gibi arkadaşlar yirmi yedi nokta üç dolardan ons gümüş sinyal tablosuna buradan düşüş tarafına geçtiğimizi ben yatırım tavsiyesi olmadan analiz sayfamıza girmek istiyorum. Ve ben bunu kaydediyorum. Bugün itibariyle e, kaldı ki yirmi yedi nokta ikinin yirmi yedi nokta üçün üzerinde bir kapanış yapamayacak gibi gözüküyor. üç dört saat kalmış e, piyasanın kapanmasına. Peki tekrardan geri dönüyorum. Geri döndüğümde göstergelere baktığımda aşağı doğru hareketin birazcık daha devam edeceğini, e, edebileceğini bize gösteriyor. Ve bu durumda da yirmi altı nokta sekizler yeniden denenebilir. beş saatlik grafiğe baktığımda burada da hareketin bir miktar daha aşağı götürebileceğini gösteriyor. Yine yirmi altı nokta sekize doğru ben bir hareket bekliyorum arkadaşlar, e, bu grafiğe göre. Peki indikatörler de bu destek, e, düşüşü destekliyor dedik ve gram tarafına geçebiliriz. Gram tarafına geçtiğimizde de burada dün şunu söylemiştik. Şu dünkü notlar burada da duruyor aslında. Aynı şeye bakarsak bakın yatay bir hareket var. Gerçekten bakın burası yatay bir hareketin olduğu nokta burası. Bakın üst tarafta altı yirmi dört, e, alt tarafta ise altı sıfır iki var. Şu çizgiyi sileyim. E, bu kanal içerisinde hatta renklendirelim. Paralel kanal içerisinde biz hareket ediyoruz gördüğünüz gibi. Ve e, şurası da bizim büyük düşüşümüz. Bu büyük düşüşten sonra şuradan toparladıktan sonra burada dengelenmeye çalışıyoruz. Belli bir müddet, müddet sonrasında arkadaşlar burada hareket yukarı doğru veya aşağı doğru kendisini belli edecektir. Ancak şu an e, altta altı sıfır iki var, üstte e, altı yirmi dörtler var. Ancak şu an e, dün ne demiştik arkadaşlar? altı yirmi, altı on ikinin altında kalması olumlu, olumsuz demiştik. Bakın burada altı on üçün pardon. E, ve bugün de o altı on üç seviyesinin altında kalınmasıyla beraber daha da düşüşler derinleşti ve altı sıfır dokuzun altında e, kaldıkça da net bir şekilde söyleyebilirim ki ben burada hareket aşağı doğru test etmeye devam edecek ve şu üstten gelen düşen çizgiyi de çizdiğimizde yine alt, şu, şu kanalı yine e, ons tarafında olduğu gibi şu üçgeni çizmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bakın şu üçgeni çizersek eğer bu kanal içerisinde bir, iki, üç gün en az hareket etmesi gerekir. Üst tarafta bizim altı on üç e, direncimiz artık, alt tarafta da altı sıfır iki e, desteğimiz bu bölgede birkaç gün hareket edecek. Sonrasında yirmi dördü yirmi beşinden sonra bu yöne veya daha da alt noktalara gidip gitmeyeceğini sizlerle beraber analiz edeceğiz. Ancak şu an altı on üç ile ben altı sıfır iki arasında birkaç gün hareket etmesini yatay bir şekilde beklerim arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla. Peki beş saatlik durum ne? beş saatlik durumda da hafif negatif aşağı doğru yön devam ediyor. Burada da yine altı sıfır beş, altı sıfır iki desteklerimiz olacaktır. Evet, bir özet yapalım artık.
Ons gümüşte yirmi yedi nokta üçten bugün düşüş sinyali geldi ve çok büyük ihtimal sinyal teyitlenecek. <clears throat> Destek burada yirmi altı nokta sekiz, yirmi altı buçuk, yirmi altı dolar. Direnç ise yirmi yedi nokta üç diyelim, yirmi yedi nokta iki diyelim. yirmi yedi buçuk ve yirmi sekiz dolar dememiz doğru olur diye düşünüyorum. Gram gümüşte altı on üç altında kalmamız, e, hatta artık altı on iki diyebiliriz buna. altı, altı, altı on iki altında kalmamız e, olumsuzluk yaratıyor. Önümüzdeki iki üç gün boyunca altı <clears throat> on üç ile altı sıfır iki arasında hareket edebiliriz. Destek burada altı sıfır beş, altı sıfır iki, altı T L. Direnç ise altı on üç, altı on beş, altı on sekiz ve altı yirmi birde uzak tarafta diyebiliriz şimdilik. Evet, özetimizi yaptık arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik yavaştan. Ee, bir duyuru yapmakta, e, duyuru, duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar bu e, videonun sonunda. E, biliyorsunuz teknik analiz eğitim setini hazırlamaya çalışıyorduk uzun süredir. Bu eğitim e, setimiz e, ortaya çıktı. Bununla ilgili de ben yine kanalda bir e, video yayınladım. Bunu da yine videonun altına yapıştıracağım. İsteyenler bu videoyu da izleyip bilgi alabilirler arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi akşamlar.